Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim. Arapça değil, sadece Arapça değil, bütün dillerde o dilde iyi bir şekilde öğrenebilmek için dört tane aşaması var, dört tane özelliği var. Birincisi yazılanı okuyabilmek, ikincisi e, okuduğumuzu, yani yazılanı okumak ve anlamak tabii. İkincisi yazabilmek, üçüncüsü dinlediğimizi, duyduğumuzu anlayabilmek, dördüncüsü de konuşabilmek. Bu sıra bu şekilde gider. Yani önce yazılanı okumak e, budur. İkincisi de e, bu anladığımızı okuyup anladığımızı yazabilmek. E, üçüncü de konuşulanı e, dinlediğimizi, duyduğumuzu anlayabilmek. Son aşamada konuşabilmek. Dolayısıyla bu biz dördünü bir arada götürmeye çalıştığımız için şu anda e, kısa bir skeç, yani yirmi saniyelik falan e, bir skeci e, çocuklar için düzenlendiği için basit bir Arapça. Bunun üzerinde çalışacağız. Şimdi başlatalım, bir oynatalım.
عمر وهنا. الحمد لله.
الْفَطُورُ جَاهِز.
ياي!
لِنَقُلْ الْحَمْدُ لِلَّهِ.
الحمد لله. ماذا تعني يا أبي؟
الْحَمْدُ لِلَّهِ تَعْنِي الثَّنَاءُ عَلَى اللهِ وَالشُّكْرُ لَهُ.
E, şimdi burada tekrar yavaş yavaş gideceğiz. Kelime kelime söyleyeceğiz. Konumuz nedir? Elhamdülillah. Omar ve Hana. Omar, Hazreti Ömer'in isminden, yani Ömer ismini Omar. Hana da Hanne diye kelime aslı Hanne, Hazreti Meryem'in isminin annesi. Bu ikisinin çocuk versiyonu olarak yapılmış. Başlıyoruz.
عمر وهنا. الحمد لله.
الْفَطُورُ جَاهِز.
Evet, ne dedi? El futuru cahiz. El fatur daha çok yaygın olan ismiyle. El faturu kahvaltı demek. Cahiz hazır demek. Yeni öğrendiğimiz iki kelime. El futur diye de te şeysi var, telaffuzu var ama el fatur daha meşhur. El faturu cahiz. Ee, kahvaltı hazır. Peki tepkileri ne oluyor çocukların?
ياي!
لِنَقُلْ الْحَمْدُ لِلَّهِ.
Evet, çocuklar ye diye bağırınca babası ne öğretiyor? Böyle söylenmez. Ne denir? Linegul diyelim demek. Gale dedi. Yegulu der. Negulu biz deriz. Linegul diyelim. Linegul diyelim. Elhamdülillah. Elhamdülillah diyelim diyor. Yeh diye bağırmayalım. Ee, sokak şeysi olmasın, argo e, tepkileri olmasın diye. Linegul elhamdülillah. Elhamdülillah diyelim. Bunların yazılışlarını tabii biz şeysinde Telegram kanalında ve videonun altında vereceğiz. Bu diyaloğun yazılışlarını. Ee, burada sadece telaffuzlarını görmüş oluyoruz.
الحمد لله. ماذا تعني يا أبي؟
Evet, Hanna ne diyor? Elhamdülillah. Mâzâ tâni ya bi? Tani yani, Türkçe'de yani olarak geçen kelimenin müennesi. Müennes kelimesi sonra anlatacağız. Ee, yani yani ile tani aynı manada burada. Yani ne demek Türkçe'de? Demek istemek demek. Demek istiyor. Mâzâ tani ne demek istiyor? Elhamdülillah. Mâzâ ya, mâzâ tani ya bi. Elhamdülillah ne demektir? Manası nedir? Manasına. Ya ebi babacığım demek. Ya ey ebi babacığım. Ey babacığım. Elhamdülillah'ın manası nedir? Mâzâ tani elhamdülillah ya ebi. Elhamdülillah ne demek? Ne demek de diyebiliriz. Elhamdülillah ne demek babacığım?
الحمد لله تعني
Bak elhamdülillah tani. Elhamdülillah demek ne demekmiş?
الثناء على الله
Es-senâ'u alallah. Övgü Allah'adır. Övgü es-senâ'u alallah. Es-senâ kelimesi sena övgü manası kelimesi ale harfi ceriyle kullanılır. O yüzden alallahi ama cümle sonu olduğu için alallah diyoruz. Es-senâ'u alallah övgü Allah'adır.
والشكر له.
Ve şükrü ve şükür de Onadır. Teşekkür de Onadır. Bundan sonrası aynı e, şeylerin, cümlelerin e, şarkı kısmı var. Onu ikinci bölümde bir sonraki derste anlatacağız. Şimdi sadece dinleyelim.
لِنَقُلْ جَمِيعًا
Cemiyen tümü, tümümüz, hepimiz, herkes. Hep, hep beraber demek. Linegul diyelim. Hep beraber elhamdülillah diyelim.
الحمد لله.
حين آكل أقول الحمد لله.
Heyne ekülü ben yerken ekulu derim elhamdülillah. Bunlar gelecek dersin konusu ama şimdilik sadece bir kulak alışkanlığı olsun diye.
أنهي طعامي فأقول الحمد لله.
Ünhitami e, bitiriyorum demek. Tamam, yemeğimi bitiriyorum. Fekul ve diyorum elhamdülillah.
الحمد لله. لنقل جميعا الحمد لله. الحمد لله.
Evet, videonun devamını bir sonraki derste devam edeceğiz inşallah. Ee, dediğimiz gibi yeni kelimeler, cümleleri videonun altında ve kendi kanalında, Telegram kanalında yazacağız. Ee, bunları defalarca dinleyelim. Türkçeyi anlar gibi rahat anlayıncaya kadar bu önemli. Yani bir defa, iki defa dinledim, hepsini anlıyorum hocam değil. En az yirmi defa dinleyelim. Yani ona ben bazen düşürüyorum şey olsun diye ama aksamasın, herkes dinlesin diye ama genelde e, düşürdükçe de şey daha çok tembellik oluyor, gevşeklik oluyor. Doğrusu bir şeyin zihnimize yerleşmesi için yirmi defa tekrar edilmesi lazım. Bunu hafızlık yaparken de dikkat etmek lazım ama odaklanarak dinleme. Bu yirmi tane yirmi defa odaklanarak olması gerekiyor. Gerekirse videosunu yarıdan kesin. Şu yirmi üç saniye sürüyor yanlış hatırlamıyorsam ilk kısmı. Ee, e, ses kaydına da dönüştürebilirsiniz. Ya da e, beceremeyenler, yapamayanlar varsa ben de yapabilirim bunu. O şekilde de paylaşabilirim. Te, şeyini, telefonunuzu yükleyip kulaklıkla e, bir otobüste bir yerde giderken, bir iş yaparken odaklanarak, yani o kendimizi vererek, başka bir şey düşünmeden e, bunu dinleyelim. yirmi defa dinleyelim. Anlayarak dinleyelim inşallah.